Merhaba arkadaşlar. Bugün çekiliş sonuçlarını çekiyoruz. Evet arkadaşlar, on on bir kişi katıldı çekilişe ve üç kişi kazanacak. Bakalım kim kazanacak? Hemen başlayalım. Ee, kaybedenleri de sayacağız arkadaşlar. Yine her zamanki gibi. Hemen birinciyi çekiyoruz. Birinci. Birinci sensin. Bakalım sen kimsin? Evet arkadaşlar, bir kere açtım. Bakalım. Evet, birincimiz Hop Hop T V. Sen bizim birincimizsin. Sana iki abone, bir özel video ve e, tüm videolarına like atacağım. Evet, birincimiz sensin. İkinciyi çekiyoruz. Açalım. Evet arkadaşlar, arkasına dönük. L P S Aybüke. Evet, L P S Aybüke'de bir abone ve bir özel video, beş videosuna like kazanmış. Tebrik ediyoruz. Evet. Şimdi yine çekiyoruz. Evet, çektik. Dicle Teyfur'da e, tüm ay üç videosuna like kazanmış. Kız, e, küçük bir ödül ama olsun. Evet, kaybedenleri sayıyoruz. Yok artık kaybetmiş. Ayfer Özdağ kaybetmiş. Ponçik T V kaybetmiş. Ay'a Yolculuk kaybetmiş. Ecem'in Dayı Günlüğü kaybetmiş. L P S İrem kaybetmiş. M L P S Lover Music Gear sıfır beş kaybetmiş. Kazananlarımız Dicle Teyfur üçüncü. L P S Aybüke ikinci ve Hop Hop T V'de birinci olmuş. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, istek videolarınızı yazmayı unutmayın. Bay bay.